Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Oyuna mükemmel etkinlikler gelmiş. Bugün gerçekten hepsini oynayacağız. Öne çıkanlarda ortadakini, burada da Block Dash'i keşfet kısmındaki oynamayacağım. Çünkü onlar pek hoşuma giden haritalar değil. Çünkü yani Block Dash var sonunda, o yüzden istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum. Laser Tracer'la başlamak istiyorum ben. Çünkü biliyorsunuz benim burada yarım kalan bir hikayem vardı. Ben bunu tamamlamak istiyorum. Hangi haritayı ne kadar oynarız bilmiyorum ama Laser Tracer'da bir birincilik almak istiyorum. Tabii ki birincilik alacağım diye on beş kere de oynamam. Ama duruma göre bakacağız. Şöyle bir sıkıntımız var. Bir tur otuz bir kişi birden elenmesi lazım ki birinci olalım. Herkeste bir şeyler var. Bombasıydı, yumruğuydu. Görüyorsunuz şu an ortalık ana baba günü gibi oldu. O yüzden kazanma ihtimalim çok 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 düşük. Ama bunlardan uzakta durarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bak yumruk attı mesela, uçtu. Ya benim de başıma gelecek az sonra yüksek ihtimalle ama elimden geleni yapacağım başıma gelmemesi için. Kaçalım şöyle. Senden de kaçtım. Of, korktum bir yana. Vallahi korktum. Kanka çok iç içe girdik biz be. Çok iç içe girdik. Çok da samimi olmaya gerek yok. Ne diyorsunuz? Bence gerek yok yani. Tamam. Onu da gördüm. Şöyle de atlayalım. İyiyiz şu an. Sadece yedi kişi kaldı. Oo, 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 sakin. Tamam. Güzel. Güzel. Çok iyi. Ya zaten vurma olayı olmasa ben gerçekten burada kendime güveniyorum. Sadece dört kişi kaldık şu an. Ama işte vurma olayı oluyor maalesef. Zıplama tuşuna basamadım. Yemin ederim ki zıplama tuşuna basamadım. Sona kadar gelmişken yani intikamımı alıyordum be. İntikamımı alıyordum. Çok az kalmış. Daha yeni etkinlik geldi. Daha önce oynamadım. Ve çok merak ettim şu an gerçekten. Bunu da oynayacağız arkadaşlar. Onu da oynayacağız çünkü çok acayip bir şeye benziyor. Laser Tracer'da ikinci denememizi yapıyoruz. Bence bu sefer olacak bir şeyler. Elimizden geleni yapacağız yani. Ama uzakta durursam neden olmasın? Başlarda elenmek de bu arada çok fazla basit. Çünkü herkeste özellikler var, bir şeyler var. Gördüğünüz gibi adam kendine falan çekiyor yani. Böyle garip garip şeyler var. Ama ben saf yeteneğime güveniyorum şu an. Bak çekip durma. Herkeste de aynı şey var zaten maşallah. Yumruk, tekme. Bu pembe bir şey var. Bir de şu çantaya takılınca düşüyorsunuz. Niye kafa attınız ona? Daha sonra takılmamak için yapmıştır belki de. Mantıklı bir hareket. Ben öyle yapıyorum çünkü bazen. O an vaktim varsa... Abi atmayın onları.
Abi! Beni içe doğru çekti bak. O yüzden yandım ben. Beni içe doğru çektiği için ben fazla uzaklaşamadım. Böyle bir şey olamaz ya. Süpermen'le oynuyoruz sanki anasını satayım. Bir sürü özel güç var. Delireceğim, gerçekten delireceğim. Böyle saçmalık olamaz ya. Hem lazerden kaçmaya çalışıyorum hem adamdan kaçmaya çalışıyorum. Daha ne yapacağım yani ben? Neyle uğraşacağım böyle? Çok sinirim bozuldu şu an gerçekten yani var ya. üç Allah'ın hakkı üçtür. Yapabiliyorsam yaparım, yapamıyorsam çıkacağım bu haritadan. Çünkü dediğim gibi vuran, uçan, kaçan çok var. Sinir hastası eder beni burası arkadaşlar. Hiç gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Olur muyuz? on beş el oynasak belki oluruz, evet. Denk gelmez mi bu bombalar, içe çekmeler? O zaman olabiliriz ama şu an yani on beş el bunu oynamak istemiyorum gerçekten. Ki videonun da sıkıcı olmaması gerekiyor. Sürekli aynı harita oynanmaz. Biliyorsunuz benim içeriğimi bu oyunda. Etkinlik, etkinlik, etkinlik. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Çok hızlı eğleniyorlar bu arada ya. yirmi yedi saniyede on altı kişi elenmiş. Bilerek yakalanıyorlar ya onlara. Evet. <laughs> Kanka git dibimden. Allah Allah. Umar Pro musun nesin? Takılacağız birbirimize ondan sonra. Küfür de etmek istemiyorum ben hiç. O yüzden zorlamayın beni. Abi. Abi ne diyeyim ya. Çık ya. Gerçekten çık. Bu ne ya? Biri vuruyor, biri uçuyor, biri kaçıyor. Ne yapıyorsanız yapın lan. Ne yapıyorsanız yapın. Ben Barbie Dream oynayacağım abi. Ben Barbie Dream <laughs> oynamak istiyorum. Çok sinirlendim gerçekten ya şu an. Böyle bir rezillik olamaz ya. Haritanın ne kadar zor olduğu yetmiyormuş gibi bir de vurmalarıyla uğraşıyoruz. Toplayalım. Niye toplamayalım ki? Topla diyor. Ha, şuraya doğru mu gitmem gerekti şimdi? Vallahi yalan yok. Bu haritayı hiç oynamadım arkadaşlar. Ama oradaki denize yakalanmamam lazım. Onu kesin anladım. Tamam. İleri git diyor. Gidiyorum. Vurmadı bana. Güzel. Tamam. Güzel çıktım ha. Vallahi oğlum uçma. Çık şuradan artık. Tamam. Teslim et diyor. Okey. Kime? Oğlum kime? Kime lan kime? Ha, bunu bulmamız lazım burada. Nerede o? Ablam neredesin ya? Barbie'ye teslim edeceğim bunu işte de ben mağara adamıyım anasını satayım. Ne Barbie'si? Aa! Ne vuruyorsun lan? Hazırlan. Neye? Bir sonrakine. Tamam. Topladık. Tamam. İleriden mi? Bunu mu toplamam lazım benim? Onu mu demek istiyor oyun? Çok garip bir harita ya. Gerçekten acayip garip bir harita. Şuradan geçeceğim ben. Niye bilmiyorum. Onu çek-, çekti canım şu an. Çekti. Oğlum kamerasından gözükmüyor bir şey ya. Tamam, çok güzel kaçtım ha. Vallahi müthiş kaçtım.
Tamam, şunu toplamam lazım. Topladık. Teslim et. Yine mi Barbie'ye teslim edeceğim? Oğlum orada şeyi görünce, suyu görünce birden kaçtım ya. Refleks olarak yani arkadaşlar. Abi ne oldu? Tur mu bitti? Evet. Tur bitti, yetiştiremedik abi. Çok, çok zevkliymiş lan bu. Gerçekten inanılmaz zevkli ha. Bir tur daha oynayacağım bunu. Gerçekten direkt bir tur daha. Bayıldım buna ya. Haritayı ilk defa oynadığım için direkt kavrayamadım ne yapacağımızı ama şu an biliyoruz ne yapacağımızı. Hiç sıkıntı değil. Toplayalım. Tamam, devam. Devam et. Devam et. Abi su var ya, öldürüyor ya. O kadar yavaşlatıyor ki gerçekten. Bu ne lan? Tamam, trampolin. Tramboline atladık. Tamam, şunu topladık. Şimdi Barbie'ye mi vereceğiz? Evet. Ee, nasıl geçeceğiz? Şöyle geçer miyim lan? Of, geçtim be. Neredesin Barbie? Tamam, o tarafta da var, o tarafta da var. Ben oraya gideyim. Ha, verdik zaten, tamam. Geçtiklerimizden birinde varmış. Bu Barbie değil ki lan, bu erkek. Hazırlandı, hazırım şu an. Şu an çok fazla hazırım. Ha, bu gitarını vermemiş daha. Ver kanka. Verdin mi? Adamsın. Sen de verdin ama birileri hala vermedi arkadaşlar. O yüzden onları bekliyoruz. Bu sefer çok hızlı yaptım ha. Gerçekten inanılmaz hızlı yaptım. Topla. Tamam. Toplayalım kanka. Toplayalım da yani tam da bu an şeyin gelesi mi geldi? Suyun gelesi mi geldi ya? Tamam. Oo, vurmadı. Bu uçurmuyor mu? Sadece vuruyor mu öyle? Çünkü ben kafama geldi gibi gördüm demin. Tamam, teslim et diyor. Edelim kanka. Şuna ben vereyim lan, dur. Abi bunlardan birine ben vereyim işte. Ha, tamam. Güzel. Verdik. O güzel, yakınımda verdi. A- Abi. Tamam. Bir şekilde geçtik de çok ağır kaldık. Neyse, onu telafi edeceğiz bir şekilde. Hadi hızlı gitmem lazım. Hadi hızlı. Top aldım. Hemen uçtum. Aynen uçtum bak şu an. Şu an uçuyorum şu an. Tamam, su gitti. Elenmeyeyim lan, dur. Dur dur dur. Abi eh, tamam. Of, çok güzel. Son kişi kaldım ben ya. Abi çok uzak kaldık ya. Çok uzak kaldık. Hemen geçelim. Geç abi. Geç. Hızlı olmak lazım. Bunu oğlum kimse alamadı bunu ya da başka bir yerde daha var. O daha mantıklı çünkü kimsenin alamaması şu an pek mümkün değil. Ne geldi benim kafama ya? Abi nerede? Of güzel. Tamam. Adamla iki kişi kaldık ha.
Tamam. Şuradan mı gideceğim? Buradan mı gideceğim? Buraya gösteriyor. Buradan gidemiyorsam oyuna dava açarım. Abi. Hani buradan gidiyordum oyun? Hani buradan gidiyordum? Sen yalancısın. Sen bir yalancısın. Sen gerçekten çok büyük bir yalancısın hem de. O kadar ayıp ettin ki şu an bana. O kadar ayıp ettin ki bana. Nereye gösteriyorsun, nereye gidiyor, götürüyorsun beni ya? Ayıp. Bu gerçekten ayıptı arkadaşlar. Tamam, bundan da aldık hevesimizi. Bunda da birinci olamadık. Hiç şaşırtmadı. Bir de Acid Pool oynayalım. Oo, iki kişilik bir de. Bayılırım böyle haritalara biliyorsunuz arkadaşlar. Yani normalde iki kişiye taç verilmesi, hani iki kişi yarıştığında taç verilmesine karşıyım ama bence bu çok güzel bir harita. Tamam, şuna mı geçmem lazım kanka? Ne yapıyorsun lan? Adamın inmesi lazımdı, ondan inmedi. Hmm. Garip. Haritayı anlayamadım şu an. Bildiğiniz anlayamadım haritayı çünkü hiçbir şey görmedik daha. Tamam, ben bekliyorum şu an. Çıtırdan bir bekledik, geçtik. Tamam, buradayız da şimdi. Yani neye düşeyim ki ben bundan zaten onu anlamadım. Oo, bunu, bu bunu mu açıyor? Tamam tamam dur. Anladım anladım, şimdi anladım. Şimdi anladım. E bunda yer değiştirmeyi nasıl yapacağız? Bu adam yapıyor gayet. Aa, aa! Adamı izliyordum lan. <laughs> Adamı izlerken <laughs> geldiğini görmedim bile ya. Tamam, bu sefer tamamen kendime odaklanacağım. Sakin sakin halledeceğiz arkadaşlar. Şuraya geçeyim ben yine. Demin de buradaydım yanlış hatırlamıyorsam ama bu fark edilecek bir şey değil, öyle bir sıkıntı var. O geliyor. Tamam, şöyle duralım. Tamam. Onu geçtik. Bu da beni pas geçti. Güzel. Şu anlık bir boru açık sadece. O yüzden bunu rahat rahat geçeriz diye düşünüyorum ben. Ama bu hareketi de aynı anda hesaba katmak lazım tabii. Tamam, bir tanesi gitti. E onun nereden geldiğini nereden göreceğim oğlum? <laughs> Adam görmedi. <laughs> Ulan ya. <laughs> Adamı uçurdu. Bildiğiniz uçurdu. <laughs> Abi bu haritaya bayıldım ben ya. Gerçekten inanılmaz keyifli. Son kez başlıyoruz. Birinci olmayı hiç umursamıyorum şu an gerçekten. O kadar keyifli bir harita ki sadece keyif almaya bakacağım. Ama sen A F K mısın ya? Bakalım. Ne yapıyorsun lan? Manyak herif. İyi misin? Ben gidiyorum, yanımda durma. Çok tedirgin ettin beni. Hiç gelme buraya. Oğlum uzak dur benden ya. Benden uzak dur. Bak.
Çık abi çık. Tamam, bu haritanın da tadı kaçmış. Çıkalım. Görüşürüz. Şimdi öne çıkanlar kısmındaki son etkinliği oynayacağız. Bu harita da güzele benziyor. Ve yalan değil, daha önce oynamadım. Tek tur. İlkinde kavrarız en kötü. İkincisinde çözeriz ama yani bence parkurlu. O yüzden parkurda da çözülecek bir şey yok. Parkur yarıyorsunuz, gidiyorsunuz. Finish yazıyor çünkü. Bitişe kadar yarış, tamam. Sıkıntı yok. Beast Games. mister Beast'in haritasıymış. Niye uçtum ben öyle? Tamam. Bir şey diyeceğim. Benim şu an uçmam mı lazım ya? Etrafta bir rüzgar şeyi var ya. Uçayım ben, bırak. Kanka sen benim nasıl önüme düşüyorsun ya? Hayır. Oğlum niye durduk lan? Çok yavaş geliyor bana şu Allah. Tamam güzel. O, şu an birinci durumdayım. Allah. Şu an hala birinci durumdayım ama yanımda üç kişi daha var. Tamam bunu geçtik. Oo, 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 sakin. Şuna vur bir tane dayı. Vurmadı. Vallahi vurmadı. Ah! Bana vurdu. Ah! Lan! Dur! Tamam öndeyim. Öndeyim, harikayım şu an. Hop. Hop. Aa, zıplamıştım. Vallahi billahi zıplamıştım. La dur, daha yeni doğduk zaten. Ne vuruyorsun? Geçtiler abi beni. Ben ne güzel birinciydim ya. Ben birinciydim lan. İkincisinde olacağım birinci bu arada. Bak görün arkadaşlar. Aha şimdi de olacağım. Aha oldum. Oldum. Ne oldu lan? Devam mı ediyor? Oğlum bu ne lan? Ben birinci oldum sandım. Ulan standa mı çıkıyoruz? Ne bu? Aa! <laughs> Abi acayip şeyler oluyor. Bu ne? Evet, boşluğa düştük. O son kısmı standa çıkmam lazım. Evet orada ya. Ulan finish yazıyor. Ben ne bileyim. Bu harita da gerçekten çok hoşuma gitti. İnanılmaz keyifli, çok eğlenceli bir harita. Yani çok güzel dizaynlamışlar. Ama o finish kısmından sonra devam etmesi biraz garip. Çünkü ben ona göre yani ezberledim, <laughs> şey yaptım. Biraz mal olduk orada. Oraya gelince biraz mal olduk. Ama sıkıntı yok. Şimdi biraz daha iyi oynarım diye düşünüyorum. Birinci olamasak bile daha iyi tamamlarız. Güzel uçurdu bizi. Devam devam. Çıkın lan. Çık. Çıkın, birinci olmam lazım. Tamam. Güzel. Şu an üçüncü durumdayız ama çok sıkıntı değil. Tam o yanlış yere girdi. İkinci durumdayız. Abi çok yavaşlatıyor buralar ama ya. Yani buralarda hızlanmam lazım benim kayarken normalde. Tamam. Şimdi bunlara hiç çarpmadan geçeceğiz arkadaşlar. Hop böyle işte. İşte adam da geçmiş bir ilkte. Heh tamam. Adamın önüne geçtik şimdi. Şimdi burayı demin yandım ben burada. O yüzden biliyorum. Evet bayağı biliyormuşum. Çok güzel kurtardım ha. Mükemmel kurtarmadım mı? Şimdi burada yanmamam lazım arkadaşlar.
İşte böyle yanmamam lazım. İşte böyle yanmamam lazım. O ona vuracaktı sanki. Bu arada burada bize çok basit olurmuş ya. Yani direkt birincilik. Daha hızlı kayar mısın? Lütfen rica ediyorum ya. Böyle bir saçmalık olamaz abi. Şöyle bir atlasak. Tamam çıktım. Bu ne? Gözükmüyor ki. Heh tamam. Bunun üzerine çıkmam lazım anladığım kadarıyla. Çıktık şu an. Oha be! Nişanlar gibi de bana atma ama ya. Abi böyle bir şey yok ama ya. Ya nişanlar gibi kafama attı bildiğiniz arkadaşlar. Basket mi lan bu? Pota mıyım? Ulan ben bunun üstünde değil miyim ya? Aa çıkıyordum lan az kalsın. Bu ne ya? Bu ne? Nasıl bir harita? Sinir oldum lan şu an. Vallahi billahi sinir oldum şu an ya. Abi şunun üzerine çık. Çık şunun üzerine. Bak delleniyorum ha. Şunun üzerine çık ya. Salak mısın, mal mısın, nesin? Bir denk getiremedik arkadaşlar ya. Aha getirdim. Aha vallahi getirdim. Kanka. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Havada kalırsın öyle. Başta sona yaklaşmakla olmuyor. Sona yaklaştığında sona yaklaşmak lazım. Anladın? Yüksek ihtimal anlamışsındır. Güzel bir birincilik aldım. Çok temiz bir birincilik aldım gerçekten. Ve harita mükemmel. Haritaya bayıldım. Bugünkü etkinliklerin zaten neredeyse hepsi çok güzeldi ya. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.